Selam, ben Arisu. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'te gene günlük görev, gene sohbet usulüyle geri dönüyoruz. Ee, birkaç video ne yazık ki kötü performans, artı olarak sınav zamanımın denk gelmesi, üniversitede olduğum için vizelerim şu an e, beni bastırıyor. Ama bu arada bile size video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Genshin Impact mi yoksa Wuthering Waves mi? Ee, bu iki konu hakkında sizle konuşacağım. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın, şu an yirmi dokuz Ekim e, kutlamaları var dışarıda. O yüzden dolayı ses çok fazla gelebilir. Şimdiden tekrardan özür diliyorum. Şimdi konumuza dönersek arkadaşlar, Genshin Impact ve Wuthering Waves, yani Wuwa bildiğimiz ismiyle nasıl oyunlar, ne tarz oyunlar diye size gö- yani anlatmak gerekirse Genshin Impact biraz daha çocukvari bir, hani daha pastel boya tarzında yapılmış. Ge- e, Wuthering Waves ise biraz daha ciddi temada yapılmış iki oyun. Bu iki oyunun aslında değerlendirilmesinin sebebi ikisinin de gacha tarzı olması. İkisi de gacha ki şey yapabilsinler. Yani böyle karışık bir yöntem var arada. Ama hangi oyun daha iyi? İlk öncelikle arkadaşlar, sizin oynadığınız oyunlar kimse karışamaz. Her oyunu kendinize göre iyi bulabilirsiniz. Ne oldu lan? Ha, kendinize göre iyi bulabilirsiniz. O yüzden dolayı e, bu oyun iyidir, bu oyun kötüdür tarzı bir şey demek yanlış olacaktır. Yani çünkü mesela örnek vereyim. Ben Wuthering Waves'teki ka- karakter tasarımlarına aşık oluyorum. İnanılmaz iyiler. O ulti animasyonları vesaire. Eğer bu arada istiyorsanız Wuthering Waves videoları da çekerim. Yani Wuthering Waves'te oynayan bir insanım. Yani hikayesine çok hakim değilim ama en azından işte etkinliklerde vesaire nasıl ne yapılır ne edilir bunları biliyorum. Neyse işte arkadaşlar, Wuthering Waves ile Genshin Impact arasındaki aslında temel farklar Genshin Impact'in biraz daha böyle daha basit olması. Wuthering Waves biraz daha temel bir düzeye sahip, daha temel bir sisteme sahip. O yüzden dolayı aralarda ciddi farklar var. Bu oyunlar birbirleri arasında sürekli karşılaştırılıyor. Ama hangi oyun total olarak birbirleriyle yarıştırılsalar hangi oyun daha iyi, daha böyle içerik bolluğuna sahip, daha böyle şey sahip diyorsanız ben Wuthering Waves derim bu konuda. Çünkü Genshin Impact'te Endgame'de ne yazık ki bir şey yok. Evet, Roblox modu getirdiler. Bu Roblox modu ya tamam, beğenmeyen var, beğenen var bilmiyorum ama genellikle Roblox modu yani biraz daha yetersiz şu anki e, düzleme baktığımızda. Ama Wuthering Waves'te öyle bir mevzu yok arkadaşlar. Wuthering Waves kendi oyun haliyle çok çok daha rahat bu konuda. Örnek vereyim, mesela artifact kasmak istiyorsanız Wuthering Waves'te yapmanız gerekenler bellidir. Abi alıyorsun, açık dünyada bile artifact kaçabiliyorsun. Açık dünyada bile e, karakterini güçlendirebiliyorsun. Ben bunun Genshin'in gelmesini isterdim şahsen. Ama Genshin'de mesela bu yok. E, örneğin başka ne diyebilirim bu konuda? Bu konuda başka örnek vereyim. Hikaye anlatımı olarak e, Genshin'den daha iyi. Tamam, Genshin'in animasyonları var vesaire yapıyorlar ama adamlar bu animasyonun altı yedi katını Wuthering Waves'in oyunun içine koyuyorlar. Biz burada YouTube'da görüyoruz. Ya abi çok güzel yapmışsınız da niye oyun içi değil? Hani böyle bir muhabbet dönüyor.
Ama en azından Wuthering Waves'te öyle bir şey yok. Ve Wuthering Waves'te her karakterin ulti animasyonu var. Ben bu konuda mesela ilk gördüğümde bayağı şaşırmıştım. Mesela dört yıldızlı karakterlerin bile ulti animasyonu var. Yani bakıldığında gerçekten takdire şayan şeyler. Ben çok beğenmiştim. Burada ise sadece Barbara'da var. Bu da zaten oyun başında yapılmıştı. Beğenildiği için koyuldu. Ama ondan sonra diğer karakterlerin, hani dört yıldızlı karakterleri artık şey yapılmamaya başladı. Bu durumda mesela beni üzüyor. Niye? Abi niye yapmıyorsunuz? dört yıldızlı karakterleri niye önemsemiyorsunuz? Mesela e, Wuthering Waves'te önemsiyorlar. Tamam, Wuthering Waves'te artık dört yıldızlı gelen karakter sayısı az. Hani Star Rail'a döndü iyice oyun. Ama Genshin'den kat ve kat birçok konuda iyi aslında bakıldığında. Hani ne diyebilirim ki bu konuda? Bu konuda şey diyemem. Hikaye anlatımı, hikaye ciddiyeti, teması çok iyi. İşte Cyberpunk'la anlaşma yapıyorlar. Cyberpunk'la yapılan anlaşmada e, oyunu Cyberpunk temasına geçirecekler. Bakın farklı temalar deneniyor. Hani ben bu konuda gayet mutluyum. Oo, bu arada boss ne zorladı ya bu sefer. Hani böyle böyle çok fazla şey varken Genshin Impact'in sadece K F C ile anlaşma yapıp iki tane kanat vermesi ya da Elo'yu oyuna getirmeleri kadar garip bir şey olamaz. Bir de Genshin'de artık meta sıkıştı. Genshin'de meta artık belli bir aşamada. O yüzden dolayı e, oyunlar hep sıkışıyor, hep bir yerde kalıyor. Aslında temel şeye bakıldığında Genshin ile Wuthering Waves arasında ciddi bir fark yok diyebiliriz. Ama mesela çok ince farklar olmasına rağmen daha kullanıcı dostu olan bir arayüze sahip Wuthering Waves. Ne bileyim mesela örnek vereyim. Ben Aether'dan, Aether oynamaktan sıkıldığımdan bazen Limon geçmek istiyorum ama geçemiyorum. Ama Wuthering Waves'te mesela cinsiyetimi değiştirebiliyorum ana karakterimin gibi gibi birçok detay var. Genshin'i kötülemiyorum bu arada. Genshin'in de iyi yaptığı yanlar var. Genshin neleri iyi yapıyor deseniz. Abi karakter dizaynları iyi ama Wuthering Waves'in yanında zayıf. Yani ne bileyim işte oyun başında verdiği etkinlikler vesaire iyi ama Wuthering Waves'te de aynı. Oğlum bir bakılınca biraz Genshin Impact'i gömüyor gibi durdum da. Ne bileyim şu an aslında Wuthering Waves de çekilebilir bir düşününce. Şu an belli bir aydınlanma yaşıyorum. Ya demek istediğim şey şu arkadaşlar. Hani Genshin Impact ile Wuthering Waves arasındaki fark minimal olmasına rağmen Wuthering Waves bu işi çok iyi yapıyor. Üstelik galiba birkaç ay, yani birkaç ay boyunca Genshin Impact baya baya efendim baya baya geriye düşmüştü. Wuthering Waves baya ileriye gitmişti gibi gibi bazı olaylar olmuştu. Bu olayların yanında neler olduğunu ben de bilmiyorum çok fazla. Yani böyle mevzular oldu. Hani kısacası bahsetmek istediğim şey şu. Genshin, Wuwa aslında birbirlerine eşit oyunlar ama lakin birbirlerinin işleme mantığı farklı olduğu için Wuthering Waves biraz daha ileride. Örnek vereyim, daha kullanıcı dostu, daha rahat. Mesela bak resim sistemi burada halen stabil. Orada mesela oyuna girmediğiniz zaman bile resim sistemi birikebiliyor.
Ee, örnek vereyim, haritalar, harita konusunda alanlar daha iyi. Mesela örnek veriyorum, Genshin Impact'te e, sandık haritası o kadar uzun sonradan sonra geldi ki Wuthering Waves bunu oyun başında getirmişti mesela. Ya da örnek vereyim, işte Genshin Impact'te dümdüz bu şekilde giderken Wuthering Waves'te uçuyorsun, kaçıyorsun, uçma aletleri, binekler, birçok şey var. O yüzden de Gensh, e, Genshin Impact oynamak Wuthering Waves oynamaktan biraz daha zor. Ama Wuthering Waves oynamak da biraz daha böyle daha büyük işi, daha çocuk işi değil de hani on sekiz ila yirmi iki yirmi beş yaş aralığına daha çok hitap eden bir kitleye sahip. Aslında aradaki tek farklar bunlar. Ama ikisi de güzel karakterler yapıyor. İkisi de güzel oyun aslında. Ne oynatırsanız bu sizin bileceğiniz iş. Çünkü hani siz oynadığınız oyunda kimse karışamaz. O yüzden dolayı bu oyunları oynayın. Oynamak istiyorsanız oynayın. Edin. Yani güzel oyunlar bu. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Ee, abone ve like atmayı unutmayın. Kısa bir video oldu, kusura bakmayın. Vize haftası olduğu için uzun süre şey yapamıyorum. Bir de eklemek istediğim şey şu. Genshin Impact haricinde başka başka oyunlar oynamayı planlıyorum. İşte Stardew Valley, Undertale, efendim işte Hollow Knight tarzı tarzı oyunlar oynamak istiyorum. Ee, bu konudaki fikirlerinizle video sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, görüşürüz.